Merhabalar, ben sizlere bugün Türk İslam tarihinin en önemli yapı taşlarından biri olan Nurettin Topçu'yu anlatacağım. Nurettin Topçu bin dokuz yüz dokuz yılında İstanbul'da hayata merhaba demiştir. Babası Topçuzade Ahmet Efendi, annesi Fatma Hanım'dır. Babası baba tarafından Erzurumludur. Ailesi Topçuzadeler diye tanınır. Dedesi Osman Efendi, Erzurum'un Ruslar tarafından işgali sırasında Türk ordusunda topçuluk etmiş. Topçuzadeler lakabı oradan kalmıştır. Nurettin Topçu İstanbul Süleymaniye'de doğmuştur. altı yaşında Bezmi Alem Valide Sultan Mektebi'nin ana kısmına yazılır. Burayı bitirdikten sonra Büyük Reşit Paşa Numune Mektebi'ne verilir. İmla öğretmeni Nafiz Bey, Topçu'nun hayatı boyunca sürecek Mehmet Akif sevgisini uyandıracaktır. Mehmet Akif Ersoy'un milli dünyasını keşfeden Topçu, gelecekteki kendine has düşünce dünyasını oluşturmaya başlamıştır. Mektebi birincilikle bitirir. Daha sonra Osman Nurettin Vefa Lisesi'ni devam ederken birinci sınıfta babasını kaybeder. Nurettin Topçu Vefa Lisesi'ni de birincilikle bitirir. Felsefeye bu sıralarda meyil etmektedir. Liseden mezun olan Topçu kendi kendine Avrupa imtihanlarına girer ve bin dokuz yüz seksen ikide kazanır. Burslu olarak Fransa'ya gider. Remzi Oğuz ve Ziyaettin Fahri ile görüşmeleri olacaktır. Topçu önce Bordo Lisesi'ne nakledilir. İlk yazı denemelerini burada kaleme alır ve üye olduğu Sosyoloji Cemiyeti'ne gönderir. Maurice Blondel'i bu lise döneminde tanır. Daha sonra mektuplaşırlar. Burada psikoloji sertifikasını verir. İki sene sonra Strasbourg'a geçer. Üniversitede felsefe tahsil eder. Ahlak kurlarını tamamlar. Sanat tarihi lisansı yapar. Nurettin Topçu Fransa'da birçok dalda lisans aldı. Topçu tasavvuf tarihçisi Louis Massignon ile tanıştı. Doktor Adnan Adıvar'ın Türkçe dersi verdiği Massignon'a daha sonra bu dersi Topçu verir. Strasbourg'a Strasbourg'da doktorasını hazırlayan Topçu Sorbonne'a gider. Doktorasını verir. Bu üniversitede felsefe doktorasını veren ilk Türk öğrencisidir. Bu tez bin dokuz yüz otuz dört yılında Paris'te, Paris'te kitap halinde yayınlanır. İsmi Conformisme et Revolte'dir. bin dokuz yüz doksan yılında tıpkı aynı isimli baskısı Kültür Bakanlığı'nca Ankara'da yapılır. bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye'ye dönen Topçu, Galatasaray Lisesi'nde bin dokuz yüz otuz beşte felsefe öğretmeni olarak görev alır. Hüseyin Avni Ulaş'ın kızı Fethiye, Fethiye Hanım'la evlenir. Düğün gününün akşamı İzmir Atatürk Lisesi'ne tayin emri gelir. Nurettin Topçu, Hareket dersine İzmir'de bulunduğu bin dokuz yüz otuz dört yıllarında yayımlamaya başlar. Dergi İstanbul'da basılır. Bu arada eşinden ayrılır. Hareket'te yayınlanan Çalgıcılar Yine Toplandı isimli yazıdan dolayı çıkan soruşturma üzerine Denizli'ye sürgün edilir. Denizli'de bulunduğu yıllarda Bediüzzaman Said Nursi ile taş-, tanışır. O sırada yapılan mahkemelerini takip eder. Son olarak İstanbul Lisesi'ne tayin olan Topçu buradaki görevinden bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yaş haddinden emekli olur. Nurettin Topçu bir süre Edebiyat Fakültesi'nde Hilmi Ziya Ülker'in kürsüsünde eylemsiz doçentlik yaparken Bergson konusunda doçentlik tezi hazırlar. Fakat kendisine kadro verilmemiş, muhtelif entrikalarla üniversiteye alınmamıştır.
Doçentlik tezi Bergson daha sonra kitap halinde yayınlanmıştır. Kur'an harikası olan ilahi ahlak İslam diyarında çoktan gömülmüştür diyen Topçu, bunun temel sebebini felsefenin İslam topraklarından kovulmasında buldu. Ona göre din bilgi kaynağı değil, kuvvet kaynağıydı. Dindar adam başkalarından çok şey bilen değil, daha çok kuvvetli olan insan idi. Gelenekçi İslamcıların Kur'an'ın varlığı kafidir, felsefe insanın inançlarına zarar verir. Çünkü sorduğu sorularla insanı şüphe ve inkarın çukuruna düşürebilir sözlerine ağır karşı çıktı. Felsefe olmazsa büyük kitabı hakkıyla anlayamazsınız. Sadece ezberlersiniz. Kur'an Allah'ın kitabı, felsefe ise bizim onu anlayacak olan şahsiyetimizin örgüsüdür demiştir. Topçu, Osmanlı'da İbn Rüşdçü Hocazade ile Gazalici Molla Zeyrek arasında yapılan tartışmayı, felsefenin tutarsızlığını ifade eden Gazalici Molla Zeyrek'in kazanmasını Müslüman yozlaşmasının miladi olarak gördü. Toplumsal yaşamdaki gelenekler, örfler, adetler, kurallar insan hürriyetinin önündeki en büyük engellerdir. Muhafazakar güvenliği, özgürlüğü tercih etmiş, yaratıcı hareketlerden vazgeçmiş bir cemiyet adamıdır. Nurettin Topçu, isyan ahlakı teorisini açıklarken ideal tip olarak benim hakkım dediği için işkenceyle öldürülen tasavvufun meşhur şehidi Hallacı Mansur'u örnek almış, almıştır. İslamiyet'i felsefeyle tekrardan bir araya getirmeye çalışan Nurettin Topçu, bin dokuz yüz yetmiş beş Nisan'ında hastalanır. Ancak hastalığın teşhisi bulmakta güçlük çekilir. Pankreas kanserine yakalandığı ameliyatla belli olur. Nurettin Topçu on Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beşte vefat eder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.